Bu sokağa çıkanların bir anlamda siyasi taleplerini de söylüyorsun. Siyasi taleplerini dile getirebilmesi için o zaman bu işin sözcülerinin, öncülerinin olması gerekiyor.
Evet.
Kim onlar?
Rusya oraya şimdi müdahale etti. E, orada benim tahminim çok uzun sürmez. Orada sükunet sağlanır. Yani ben öyle düşünüyorum. He, e, bu kısa vadede sükunet sağlanır ama insanların o taleplerini yerine getirmezseniz de yine orta vadede tekrardan patlak verebilir. O ayrı bir konu. E, ama masaya şimdi Rusya hızlı bir şekilde üç beş gün içerisinde bir şekilde ben orayı bir kontrolü altıma aldım. Bak kimse danışmadan etmeden Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü çerçevesinde, yani kendi arka bahçesindeki güvenlik örgütü o. Altı üye ülkesi var. E, Kazakistan, Rusya ile birlikte Belarus, e, Kırgızistan, Tacikistan, Ermenistan var bir de. Dolayısıyla bu ülkeler işte kendi hemen ben burada sükuneti sağladım. Dolayısıyla benim için bir sorun yok. Yani bir, bir sıkıntı yok falan deyip güçlü bir şekilde oturacaktır. Ve aynı zamanda yani güçlü bir şekilde ben otur, oturmak istediği için de zaten bir, bir an bir şekilde müdahale ettiğini düşünüyorum. Yani bir an çünkü bu kadar hızlı Kolektif Anlaşması Örgütü Kırgızistan'da iki bin on yılında olaylar oldu. Oraya müdahale etmedi. Talep gelmişti orada mesela. Ee, veya işte Paşinyan defalarca Azerbaycan'la savaş yaşamış biliyorsunuz. Ee, Kolektif Güvenlik Anlaşması'ndan destek istedi, vermedi. E çünkü Azerbaycan'la da Rusya'nın ilişkileri çok iyiydi. Orada Azerbaycan'la karşı karşıya gelmek istemez. Çıkarlar söz konusu. Ama burada e, Rusya için Rusya'nın çıkarına olan şey Kazakistan'ın bir an önce güvenliğinin, o, o oradaki istikrarın sağlanmış olması. Dolayısıyla mesela beş Ocak sabahında öğlen saatlerinde e, Kremlin sözcüsüne soruldu. Dediler e, işte Kazakistan'daki protestolar dolayısıyla yönetim, Tokayev yönetimi Rusya'dan bir yardım talep etti mi diye. Peskov mesela dedi yok, öyle bir yardım talebi henüz yok ve biz Kazakistan yönetiminin kendisinin bu işin üstesinden gelebileceğini düşünüyoruz dedi sabahında, beş Ocak sabahında, ama akşam olduğunda, akşam on olduğunda, on bir olduğunda hepimiz ne gördük? Kazakistan'a Rus askerlerinin gönderilmesini gördük. O süreç bence hızlı zaten, o protestolar da hızlı ilerledi ve yine beş Ocak'ta biz e, öğleden sonra e, Kalaşnikovlu insanların mesela birden e, ortaya çıktığını gördük sokaklarda. Orada iktidar gitti gidecek olan panik halinde bence Tokayev hızla Rusya'ya başvurdu. E, Rusların da işine geliyordu. E, müdahale edip orada kontrol altına almak olayı. Ve aynı şekilde Kazakistan'a böyle bir güçle girmişsiniz siz. Dolayısıyla artık koltuğunu Tokayev e, koltuğunu artık Putin'e borçlu. Dolayısıyla artık bundan sonra Rusya'nın, Rusya örneğin Baykonur üstünde kira ödüyordu. Muhtemelen belki de kirayı ödemeyecek artık. Yani artık taviz, daha fazla taviz vermek zorunda kalacak Tokayev Putin'e veya Rusya'ya. Demek istediğim yani özeti biraz bu. Ama şunu söyleyeyim. Hani e, Tokayev orada bunlar terörist falan, yirmi bin terörist falan bugün dedi. Ama bu söylemin e, yani Ruslar da biliyor o, yani onlar terörist değil yani o biraz daha böyle daha farklı bir oyun var orada, işte istihbarat işi olabilir falan. Ama tabiri caizse o işine geldiği için, Rusya'nın işine geldiği için e, Kazakistan'a e, asker göndererek göndermesi işine geldiği için, orada sükunetin sağlanması işine geldiği için Tokayev'in o söylemini hani tamam ben de sana inandım e, imajı vererek, görüntüsü vererek hani bir şekilde onu kabul ediyor.
Ama şöyle bir şey anlattıklarından şöyle bir sonuç çıkarıyorum.
Söylem biliyor
Bu bugün için e, bastırılmış gibi gözüküyor ama e, bu iç mücadelenin önümüzdeki günlerde daha sert. Çünkü eğer görevden aldığı insanlar bu silahlı grupları ortaya çıkarmışsa bu gösteriyor ki orada ciddi bir iç, yani sopa devreye çıkacak.
Yani bu risk vardır ama bence yani Kazakistan e, yani Ruslar oraya girdikten sonra o tarz iktidar mücadelesi verenler de bilirler Rusların devlet makinesini.
Yok yok ben cezalandırılma anlamında söyledim. Yok yok cezalandırılma anlamında söyledim Kerim. Yani ortaya çıkınca sonuçta onları çıkarsansa onların bir sopa yemesi gerekmiyor mu böyle bir olayda? Yoksa herkes tamam kardeşim yaptığın işler duruldu, herkes yaptığıyla kalsın mı der yani?
Yani şöyle mesela bugün bir haber düştü. Biraz önce dedim ya Nazarbayev'in yeğeni istihbarat birinci başkan yardımcısıydı. Onun bir gözaltına alındığı haberi düştü mesela. Eğer işin içinde işte o varsa gözaltına aldığı haberi falan hani onunla ilgili olabilir.
Tam tam dediğim, anlatmak istediğim olay oydu.
Evet, dediğiniz bu. Yani veya başka da vardır. Belki isimlerini duymayız. Gözaltına alınanlar veya bir şeyler vardır. Onu ama demek istediğim benim şu, velev ki Kazaklar içerisinde de yani istihbarat, bu işe karışanlar falan, Tokayev'in altını oyanlar varsa da Ruslardan dolayı artık ondan çekinirler yani. Bu kadar basit yani.
Kap kap.
Bir yere kadar o.
Şey, e, Türkiye Devleti, Türkiye Cumhuriyeti, Türk Hava Yolları aracılığıyla tahliye için Kazakistan'a özel sefer düzenleme kararı aldı.
Bir yere, bir yere.
O kadar karışık mı ki Türk vatandaşlarının geri getirilmesi söz konusu oldu?
Yani o birkaç gündür biliyorsunuz hava, hava, havaalanları falan çalışmadı. Bugün Almatı'daki zaten en büyük protesto orada oldu. Rusya güvenlik güçleri yani askerler orayı kontrol altına almış. Zannetmiyorum birkaç gün içerisinde açılır artık havaalanları. Ama hani bir dört beş gündür e, kilitliydi yani hava ulaşımı biliyorsunuz durdu. Dolayısıyla orada Birçok insan iş yapıyor.
Hayır.
Türkiye'nin müteahhitlik şirketi.
yetmiş beş kişinin Türkiye'ye getirilmesi, yani bugün Türkiye'ye getirildiği söyleniyor.
Hani bir
Saat itibariyle baktığımda, pardon, cumartesi günü on üç kırk civarında.
yani yani dediğim gibi birkaç gündür ulaşım yoktu, hava ulaşımı. Dolayısıyla haliyle talep vardır. Doğru. Henüz açılmadı. Ulaşımlara da açılmadı. Almatı Havalimanı hani kontrol altına alındı. Henüz ama şeyde sivil uçuşlara da açılmadı. Dolayısıyla hani işte liderler kendi aralarında görüşüp bir şekilde tahliye edelim falan anlaşmışlarsa öyledir. Ama birkaç günde de bence e, yani o artık e, işler rayına girer diye düşünüyorum. Yani yanılabilirim tabii ki. Ama çok da uzamaz. üç beş gün, bir hafta.
Bir izleyicimiz yazmış, diyor ki Kazakistan'da e, başkan adayı olabilmek için yönetimde beş yıl görev almış olmak gerekiyor diye bir madde var diyor. Var mı öyle bir şey?
Yok, öyle bir madde yok.
Yok.
beş yıl, e, bir otuz yıl zannediyorum. otuz yıl veya yirmi yıl olması lazım. Kazakistan'da yaşıyor olmak lazım. E, yirmi beş yaşında olmak lazım bir seçim. E, otuzdu zannediyorum devlet başkanı veya kırktu. Yani şimdi şey yapmayayım. Ama öyle beş yıl e, zorunlu falan bir durum yok. Devlet kurumlarında çalışıyor olmak.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum Kerim. Nezaketin içinde.
Rica ederim.
Ee, eklemek istediğin herhangi bir şey varsa son sözlerini alarak.
Yani bilmiyorum açıkçası. Ben özür dilerim. İnternet sıkıntısı benden kaynaklı. Ee, burada nedense böyle birkaç gündür öyle bir sorun var. Ee, umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim ben.
Çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Tabii Rusya'da şu anda gece tabii, değil mi?
Oldu. Ben Moskova'dayım. Aynı saat. Şu an Türkiye'yle aynı saat dilimindeyiz.
Aynı.
Türkiye, Moskova saat diliminde önce.
Soğuk mu? Moskova soğuk mu şu anda?
Ee, şu an eksi beş, eksi altı civarı. Bir üç gün önce eksi yirmi idi. Şu an biraz sıcak bir.
İyi. Daha, yani eksi beş olunca iyi oluyor havalar, değil mi?
Evet, tabii, tabii, tabii ki.